Bugün Türkiye'de ne oluyor? Türkiye'de bazı insanlar için mahkeme kararları geçerli ama bazı insanlar için mahkeme kararları geçerli değil. Mesela bir örnek işte Osman Kavala. Osman Kavala herhalde 4 yılı aştı değil mi?
Hı hı.
Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı orta yerde bulunmasına rağmen, geçmişte Türkiye'de bir mahkeme tahliyesini karar altına almış olmasına rağmen aynı gün başka bir mahkeme yine daha önce tahliye edildiği bir davadan tutuklamıştı, hatırlayacaksınız. Ya da Demirtaş örneği, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki ayrı kararı var Demirtaş'la ilgili ki ikinci karar gerçekten Türkiye açısından çok sorunlu. Yani sorunlu derken yani bizim için, yani Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları için utanılacak bir karar.
Sıkıntıya sokacak bir şey.
Yani Türkiye'nin nasıl bir yönetim altında bulunduğunu gösteriyor. Çünkü mahkeme diyor ki siz beni kandırdınız diyor. Yani ben diyor sordum size, Adalet Bakanlığı'na daha doğrusu. Yani bu dokunulmazlıklar kaldırıldı, bu siyasi bir olay dedim. Siz de dediniz ki olur mu, sadece HDP'liler içeride değil, başka partililer de, AK Partililer, MHP'liler de içeride dediniz diyor. Ama diyor AK Partili ve MHP'li dokunulmazlığı kaldırılıp içeri konulan kimse yok diyor. Siz mahkemeye yalan beyanda bulundunuz diyor gibi. Yani başka örnekler de var. Şimdi bunu niye söylüyorum? Türkiye'de bugün olan durum ne? Yani hukuk bazı insanlar için var, bazı insanlar için yok. Şimdi kendi yaklaşım tarzı bu olduğu için, iktidarları böyle bir iktidar olduğu için Türkiye'de bundan sonra gelecek iktidarın da böyle olacağını düşünüyorlar. Şimdi bu doğru değil. Bu doğru değil. Yani Türkiye'de bizim bir şekilde onların yaptığı gibi kuralları ayaklar altına alacak falan bir yaklaşım tarzımız yok. Ama sordukları şuysa eğer, yani bu iktidar döneminde hatırlayın bir bakanın bütün mevzuata aykırı bir şekilde kendi şirketine, Ruhsar Pekcan'dan bahsediyorum, dezenfektan alımı yaptığı, yani kendi bakanlığından ortaya çıktı.
Hı hı.
Şimdi ne oldu Allah aşkına? Yani bununla ilgili soruşturma var mı? Bununla ilgili ciddi bir ne diyelim denetim süreci çalıştırıldı mı? Mecliste bugün 400 milletvekili bir aşamaya gelinip bir araştırma komisyonunun kurulmasını isteyene kadar bu durum Ruhsar Pekcan'ın yanında kalmaya devam edecek. Ya da hatırlayın, İçişleri Bakanı bir televizyon programına çıktı, ne dedi? Bir siyasetçi var dedi, mafyadan aylık 10 bin dolar rüşvet alıyor dedi, değil mi? Aylık 10 bin dolar alıyor dedi. Ne oldu Allah aşkına? Hani ifade verecekti, o kişiyi söyleyecekti falan. Ne oldu? Yani Türkiye'de bugün birileri için mahkemeler çalışıyor, birileri için çalışmıyor. Yani söyledikleri buysa eğer biz herkes için hukuk, herkes için adalet, yani sadece kendimiz için değil, herkes için demokrasi istiyoruz. Ama bizim yani Türkiye'de AK Parti'nin geçmişte seçmeni olmuş, AK Parti'ye oy vermiş yurttaşlarımıza tabii ki saygımız var. Yani bu bir yanıyla muhalefetin Yaklaşım tarzını, yani Erdoğan'ın söylediği yansıtmıyor. Şimdi ne demek yani yağmurlu havada bize su vermeyecekler. Bu kendi yaklaşım tarzı. Kendilerinin Türkiye'ye siyasal muhalefete nasıl baktığını gösteriyor. Yani her gün Türkiye'de muhalefette bulunmak bir nevi kriminal bir olaymış gibi topluma sunuluyor. Bir suçmuş gibi sunuluyor. Bir terör faaliyeti gibi sunuluyor. Yani biz bütün yaşamı boyunca yasalara saygılı olmuş, kurallara uymuş insanlarız. Ve anayasanın garantini altına aldığı bir takım siyasi haklar var. Bunları kullanıyoruz, örgütleniyoruz. Bir siyasal fikrimiz var. Bunu insanlara anlatıyoruz. Bunun bile Bahar Hanım bir suç olarak topluma sunulduğu bir ortamdayız. Buradan ama başka bir konuya gelmek istiyorum. Bu bir çaresizliği yansıtıyor. Yani AK Parti eriyor. Seçmen tabanı dağılıyor. Şimdi bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Şimdi bunun önüne geçmeye çalışırken benim görebildiğim kadarıyla çok çaresizler. Şimdi bulabildikleri bir konu bu bahsettiğimiz şekilde korkutma siyaseti. Yani bir korku iklimi yaratırsak, Türkiye'de AK Parti'ye oy vermiş insanlara bakın yeni iktidar sizden hesap soracak gibi bir hava yaratırsak belki bunun önüne geçeriz diyorlar.
Kamu ve bürokrasi tarafını mı söylüyorsunuz? Yoksa tüm seçmen boyutu mu?
Bürokrasi boyutu da var şüphesiz. Yani bürokrasi için, seçmen için, yani AK Parti ile ilişkili düşünülecek bütün kesimler için bu korkutma yaklaşım tarzını ortaya koyuyorlar. Bunun yanına şunu da eklemek lazım. Bahar Hanım bir çözümleri de yok. Yani bunun görülmesi lazım. Bakın bugün Türkiye'de hayat pahalılığı, işsizlik, efendim, kurun geldiği nokta falan bunlar düşünüldüğünde, borçluluk düşünüldüğünde facia bir manzara var.
Dolar. <laughs>
Yani 23 milyon icra dosyası bekliyor. Bankalara borcunu ödeyemeyen 3,5 milyon insan var Türkiye'de. Bankalara borcunu ödeyemeyen 3,5 milyon insan var. Gıda fiyatları almış başını yürümüş. İktidarın bulabildiği çözüm şu: 1000 tane market açacağım diyor. 1000 market açacağım. İşte gördünüz kendisinin alışveriş yaptığı market. Şimdi kendine yakın gazeteciler çıkarıyorlar. O ürünler, satın aldığı ürünler, aldığı markette ne kadar, başka marketlerde ne kadar? Ortaya çıkıyor ki başka marketlerde daha da ucuz. Yani bulabildiği çözüm ne peki? Buna bulabildiği çözüm ne? Buna bulabildiği çözüm efendim 1000 tane market açacağım. Şimdi bu durum aslında bize bir şey gösteriyor. Yani gerçeklikten kopmuş, çözümleri olmayan ve tamamen korkutmaya dayalı. Bir yandan korkutma da iki türlü işliyor tabii. Yani muhalefette korkutmaya çalışıyor. Artık muhalefet tabii o eşiği aştı. Yani muhalefetin böyle korkacağı ya da basının, özgür basının korkacağı falan bir konumda bulunmuyoruz. Buna karşılık işte kendine geçmişte destek vermiş kesimleri korkutmaya çalışıyor. Bu çıkmaz bir yol. Geçmişte Türkiye'de bunu yapmaya çalışanlar oldu. AK Partililer hatırlayın 2019 yerel seçiminde ne diyorlardı? Terör örgütleri gelip sayaçlarınızı okuyacak diyorlardı. Yani doğalgaz sayacını, su sayacını dağdan inmiş insanlar gelecekler, okuyacaklar. Ey seçmenler, siz böyle belediyeler mi istiyorsunuz diyorlardı, değil mi? Ne oldu? Ne oldu bugün? Kim okuyor sayaçları? Ya da başka bir örnek vereyim. Yani az önce Sayın Üstün konuşması sırasında seçim güvenliği bakımından konulara değindi haklı olarak. Şimdi bir İstanbul seçimi yaşadık.
Seçimlerden birkaç gün sonra bir şey patladı. CHP oyları çaldı, CHP hile yaptı falan dediler. Çünkü çaldılar falan dediler.
Binali Yıldırım.
Ve bir Büyükçekmece olayı çıktı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ya bir Büyükçekmece şeyi koptu Türkiye'de, fırtınası. Neymiş efendim? Büyükçekmece'de CHP şöyle yapmış, böyle yapmış. Şimdi bugün Bahar Hanım, Büyükçekmece konusuyla ilgili yargılanan kimse yok. Bir soruşturma yok. Orta yerde hiçbir ciddi suçlama. Bugün itibariyle yok. Bitti. Hepsi bitti. Ne olmuştu o günlerde? Polis kapı kapı gezmişti Büyükçekmece'de. Gel bakalım demişti Yaşar Bey. Sizin evde kaç kişi oturuyor? 3 kişi oturuyor. Göster 3 kişiyi göreceğim. Ya oğlan şu anda yok. İşte bakkala gitti falan. Bekleyeceğim. <laughs> Bakkaldan gelsin. Bunlar yaşandı Türkiye'de. Bunlar yaşandı. Şimdi ne oldu peki? Yani o korkutma siyaseti, bir korku salma, kapı kapı emniyet güçlerini Büyükçekmece'de gezdirme sonucunda ne oldu? AK Parti'nin oyları mı arttı? 15 bin fark onlara yetmemişti. 850 bin fark oldu. Bu bakımdan yani bu korkutma siyaseti AK Parti bakımından yani deniyorlar bunu ama çıkmaz bir sokaktır. Bizim netice itibariyle bir siyasal fikrimiz var. Bir Türkiye hayal ediyoruz biz. Farklı bir Türkiye hayal ediyoruz. Ve biliyorsunuz son kurultayımızda bizim kabul ettiğimiz 2. Yüzyılda Çağrı Beyannamesi başlıklı bir beyannamemiz var. Orada 13 maddeyle ne yapmak istediğimizi ortaya koyuyoruz. Ve tabii ki şundan da çok memnunum. Muhalefet partileri Sayın Üstün Ankara Stüdyosu'nda bulunuyor. Gelecek Partisi'nin yardımcısı. Tabii ki bizim farklılıklarımız var. Farklı partileriz. Farklı programlarımız var. Farklı siyasal görüşlerden, kökenlerden geliyoruz. Ama Bahar Hanım şu çok etkileyici gerçekten. Türkiye'nin parlamenter sisteme dönmesi, ehliyet liyakat ilkelerinin egemen olması, bir siyasal ahlak anlayışının kurumlaşması ve bir siyasal ahlak yasasının Türkiye'de kabul edilmesi gibi konularda gerçekten çok geniş bir uzlaşma var. Bakın bunun bilinmesi, görülmesi lazım. Bugün Türkiye'de çok farklı siyasal görüşlerden de olsalar insanlar bu konularda Türkiye'nin bir demokratik değişim, geçiş sürecini yaşaması konusunda gerçekten çok geniş bir uzlaşma var. Hem siyasi partiler arasında var, hem çok geniş bir seçmen çoğunluğu içerisinde var. Türkiye'nin şansı budur Bahar Hanım. Yani Türkiye'yi bu içinde bulunduğumuz sorunlardan çıkartacak olan budur. Buna belki şunu da eklemem gerekiyor. Şimdi bakın, Erdoğan iktidarını bölüşmemek için bir şekilde gerçekten AK Parti'yi ortadan kaldıracak, eritecek adımlar attı. Ve bugün AK Parti seçmeni de Türkiye'nin böyle gitmeyeceğini artık görüyor.
O yüzden
Öyle diyorsunuz ama 20 yılda gitti yani neticede. 23. yıl niye gitmesin?
şimdi efendim şöyle
Veya 22. yıl niye gitmesin? Yani şimdi bir muhalefet partisi şey gibi, hani Amerika'da hep var ya işte Biden kazanmadı, Trump kaybetti.
tabii anlıyorum. Anlatayım.
Mesela Kemal Bey buna karşı çok hassas. Hani hayır biz AK Parti'nin kaybetmesine bağlı değiliz. Bizim kendi şeyimiz var diyor hep, işte seçmene anlatacaklarımız var vesaire. Yani 20 sene yaptı. Bir 3 sene daha niye götürmesin ya da 5 sene daha niye götürmesin?
Ama buna ya anlıyorum tabii bu bir
Yıpranmış olabilir. Zaten 10. senede de yıpranıyor.
şüphesiz ama buna şunu eklemek lazım. Türkiye'de bir 2015 seçimi yaşadık. Yani Haziran 2015 seçimlerinde AK Parti'nin oyları %40'lara düştü ve bir muhalefet çoğunluğu mecliste ortaya çıktı. Ama Türkiye o seçimden sonra bir kaygan zemine girdi. Ve özellikle 15 Temmuz darbesinden sonra oluşan ortamda olağanüstü hal koşulları istismar edildi. Niye bunu söylüyorum? O koşullar altında bir anayasa değişikliği yapıldı. Türkiye'de bir baskı ortamı kuruldu. Bakın bu şuna benziyor. 1980'de Türkiye'de darbe oldu. Meclisin kapalı olduğu ortamda hem bir anayasa yapıldı hem de 600 küsür kanun kabul edildi o devirde. Hatırlayın işte içinde bunun YÖK kanunu da var, sendikalar kanunu da var. Yani bir darbe hukuku oluştu. Benzer şekilde aslında 15 Temmuz darbe girişiminden sonra oluşan olağanüstü hal koşullarında istismarcı bir anayasa değişikliği yapıldı ve kanun hükmünde kararnamelerle birçok değişiklik yapıldı. Bana sorarsanız yani Türkiye'de aslında AK Parti'nin iktidarı 2015'te bitmişti. Ancak o koşulları istismar ederek Türkiye'de olağanüstü hal imkanlarından yararlanarak bir şekilde kendi iktidarlarını uzatabileceklerini düşündüler. Ancak bugün gelinen noktada umdukları gibi olmadı. Yani bu ittifak sisteminin ve ucube başkanlık sisteminin mantığı neydi? Şunu düşünüyorlardı. Ya Türkiye'de güçlü bir sağ blok var. Efendim azınlıkta bulunan bir sol kesim var. Türkiye'de biz iki türlü başkanlık sistemini getirsek, yürütmeyi aşırı, başkanı aşırı güçlendirirsek ve ittifaklar sistemini kurarsak biz hep kazanırız diye düşünüyorlardı. Ne oldu peki Bahar Hanım?